Bizde yani bu böyle işte mesela Karabük'te Arefe günü özellikle mezarlıklar ziyaret edilir.
Evet.
Bizde bayram sabahı çıktığımızda Gümüşhane'de çocukken sabah bayram namazını kılar millet, çıkar, herkes mezarlığına gider, ziyaretini yapar, duasını eder. Bu sefer gelir eve. Evde anne, kardeşlerin, ablaların, yengelerin yemekleri hazırlamıştırlar.
Evet.
Yani kahvaltı değil, bizde yemek vardır. Herkes kendi bütçesine göre yemeklerini yapar. Ve baba eğer odası varsa, en büyüğü sülalenin en büyüğü kimse, bütün sülalemiz o büyüğün evinde toplanır. Sırayla o yemeklerin hepsinden azar azar tadılır.
Evet.
Yani genelde böyleydi büyük noktalarda. Ondan sonra bu yemekler yendikten sonra da köydeki, bizim köy mesela 180 hane, 100 hane falandı. Köydeki büyükler yaş grubuna göre odalar, bayramlaşma odaları vardı.
Evet.
Yani örneğin Pehlivan Baylan'ın bir işte o ailenin büyüğü, onun bir odası vardır.
Evet.
Ona odasını açtı, odasını yaktı gibi falan yapardı. Orada odada da yani çay demlenmiş, şekerler hazır. Çocuklara işte şeker vereceksin. Keser de şeker de kesme şeker, şey şekeri. Yani kelle şeker derdik o Dökme şekerdi.
Evet. Evet.
Onlardan şimdi tabii şartlar çok yok yani o şimdiki yıllarda ben 70'li 66'lı yıllardan falan bahsediyorum yani.
Kağıtlı şeker çok lüks o zaman. Kağıtlı şeker verdiler zannediyorum. <laughs> Evet. Evet.
Ne yapardık işte bu sefer yemekten sonra aileler, büyükler, erkekler genelde o köyde diyelim ki 10 tane oda var.
Evet. Evet.
10 tane odaya giderler. Gruplarda mesela bir sülale bir veya samimi arkadaşlar bir dolaşır.
Evet.
Samimi sevdiği arkadaşları veya akrabaları, emisi, dayısı falan gibi küçükten büyüğe doğru.
Evet.
Onunla birlikte giderler. Bütün büyüklerin odalarda ellerini öperler.
Evet.
Şekerlerini alırlar, çaylarını içerler, sigaralarını alırlar.
Evet. Evet.
Böyle bir gelenekti.
Evet. Başkanım, masada bir misafirimiz var. Bizi tanıştırır mısınız?
Bu benim torunum. Kendisini o tanısın. Onun için de bu güzel bir kız. Ben torunlarımı çok seviyorum.
Evet.
Dedelerim biliyorsun.
Evet, biz seni tanıyalım bakalım.
Adım Derin Azcan.
Evet.
11 yaşındayım.
Vay, okula gidiyoruz.
Dördüncü sınıfa gidiyorum.
Evet.
Ankara'da yaşıyorum. Dedemi ve anneannemi bayram için ziyarete geldik.
Teşekkür ediyoruz büyüklerinizi ziyaret ettiğiniz için.
Evet.
Ne yaptınız bayramda?
Herkesin bayramını kutluyorum.
Harçlık aldınız mı?
Evet. <laughs>
Oo, güzel. Peki, mesela Ankara'da olaydınız, dedenizden harçlık alamazdınız değil mi?
Hayır, dedemi elinde öpemezdim. Sadece arardım.
Evet. Evet. Burada olmak daha güzel değil mi?
Evet.
Peki buradan arkadaşlarına bir bayram mesajı göndermek ister misin?
Büyük küçük herkesin bayramını kutluyorum.